Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber 3D akımı nasıl yapılır onu gösteriyoruz. Öncelikle istediğiniz kadar fotoğraf alıyorsunuz. Sonra bir fotoğrafa tıklıyorsunuz ve stil yazan yere tıklıyoruz. Orada 3D zoom yazan yer var. Oraya tıklıyoruz ve bunu birazcık zaman alabilir. O yüzden beklemeniz gerekir. Lütfen bu kısımda bekleyiniz, çarpıya tıklamayınız. İnternetinizden dolayı olan bir sorun değildir. Şöyle ki şu anda ilk fotoğraf birazcık büyük olduğu için ilk fotoğrafta olmadı. Ve ben de ikinci fotoğrafa geçtim şimdilik. İşte hepsine tıklıyoruz ve 3D zoom yapıyoruz kısaca. Şimdi hepsini yapalım ve geri gelelim. Hepsini yaptım. Şimdi ise sonucu görme vakti. Sonuç böyle. Birazcık beklemeniz gerekiyor fakat diğer türlü basit bir işlem.